Yaramadığı ortaya çıktı.
Evet, onun da işe yaramadığı çıktı. Gene mesela şu anda
Hiçbir işe yaramıyor muymuş Favipiravir hocam?
sonuçta bu elde edilen veri şu an Favipiravir'de bir etkinlik olmayacak. Yani standart.
Şu anda biz koronavirüs hastalarına hala Favipiravir veriyor muyuz?
Şu an bakanlığın rehberi şeyinde var, evet, veriliyor. Olmayacak yani standart.
Şu anda biz koronavirüs hastalarına hala Favipiravir veriyor muyuz?
Şu an bakanlığın rehberi şeyinde var, evet, veriliyor halen.
Nasıl?
Aslında bu kadar
Bu ne hocam?
uygun değil. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Ama hani böyle bir politika var. Onun hani kararını ben vermek için bilemiyorum. Ama
Politika derken ya bu sağlıkla ilgili bir şey, politikası olur mu bu işin?
sağlıkla ilgili şey, salgını yöneten de Sağlık Bakanlığı, salgını yöneten de Sağlık Bakanlığı olduğu için ölümcül bir hastalık
Konuşuyor musunuz bilim kurulunda hocam? Bu gündeme geldi mi?
elbette konuşulur. Görüşlerimi her zaman ifade ediyorum bilim.
Hayır hayır. Bu bilim kurulunda gündeme geldi mi ya bu işe yaramıyormuş, kullanılmasın.
Peki gelmez mi?
Ne oldu peki sonuç?
Yani.
Yani sonuç işte dediğim gibi şu an rehberde yer alıyor halen ama hani bu kadar yer nasıl?
Neden hocam? Neden?
Nedenini bilmiyorum. Onu bana sormamanız gerekir.
Peki şöyle yapalım.
Dediğim,
Ben Sağlık Bakanlığı'na doğrudan buradan soruyorum. O zaman lütfen yetkililer bir açıklama yapsınlar.
evet.
Yani bilim kurulunda konuşulmuş, hiçbir işe yaramadığı tespit edilmiş.
Şöyle söyleyelim. Hiçbir işe yaramadığı tespit edilmiş değil. Hani onu söyleyebilirim. Yani hiçbir işe yaramadığı kesin olarak şu ana kadar ne yazık ki Favipiravir'le ilişkili olarak çalışmaların yetersiz olması nedeniyle tespit edilemedi.
Şimdi bunu da etkisiz olduğunu söylüyorsunuz ama bu da
Evet, şu an hiçbir işe yaramadığı tespit edilmiş değil. Hani onu söyleyebilirim. Yani hiçbir işe yaramadığı kesin olarak şu ana kadar ne yazık ki Favipiravir'le ilişkili olarak çalışma açıklamaya çalışıyoruz.
tamam, bu bir işe yaramıyor hocam. O zaman şunu diyebiliyor muyuz biz şu anda hastalarımıza, Covid olanlara almayın efendim, kullanmayın diyebiliyor musunuz?
Bu çalışma beklediğimiz